Karanlıktayım, katran gecelerdeyim, cehennem misali bir yerdeyim. Bir demir nasıl paslanır, bir elma nasıl çürürse işte öyleyim. Yıllar önce kim bilir belki de bugün anlatmıştı şair. Enkaz önlerinde kadınlar, erkekler çaresiz, kelimeler kifayetsizdi. Boşa geçen her saniyede bir ömür gibiydi.
Bizi kurtarın diyorlar, kurtarın diyorlar. Kurtaramıyoruz, nasıl kurtaracağız abi? Nasıl kurtaracağız?
Yalanlar ölmesin beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret?
Çaresizlik neydi? Sesini duyup da yüzünü görememek.
Teyzem kaç kişisiniz orada?
İki kızım öldü.
Yaşıyor mu?
Ben öldüm ben ben.
Sönük ışıklar, her yer matem. Baş başasın ölümle, yok bir çaren. Yuvan mezarın olacak farz et. Can veriyorken yavrunu seyret. Daha ne kadar zor olabilir ki? Yaranı saracak kimsen yokken. Yuvan mezarın olacak farz et. Can veriyorken yavrunu seyret.
Başımıza dertler yar oldu. Geceleri yastığı sarar oldum. Hadi ben yorgunum da sana ne oldu? Herkesi ben gibi sanar oldun. Bulamazsın gideni aramazsan. Ya içini kemiren anılarsa? Bırakın öylece kanasın. Güçlenemem yaralarım eğer kanamazsa. Gün aşırı özlem leyli mi? Yaptığım iyiliğe değdi mi? Kahpelik güzelse yaşayın keyfini. Hayat bir yılan, taşıyın zehrini. Çok zaman oldu ölü nilüferler, sevda yolunda dert kemirenler. Bugün kötü oluyor dün sevilenler. Kir tutuyor eski tertemiz eller. Ne oldu şimdi, ben haklı mıyım? Bunun adı dürüstçe saklı kıyım. Yine de yaşıyorum, peki şanslı mıyım? Gemi sizin olsa da bura farklı kıyı. Ey dünya, bana boş musun? Bunu biliyorsun, üstüne suçlusun. Üzerime kan sıçrattın, sabiydim. Bana kocaman bir gençlik borçlusun.
Babam, annem, üstümü ne olur soğuk burası. Babam, yetiş üşüdüm gece yarısı. Yaşım küçük, sesim soluk, yüküm ağır. Korkarım ben yalnız kalmaya. Zaman durur, bir el gelir de can olur. Ne din, ne dil, ne ırkı var olur. Sen üşüme güzel çocuk, yanındayız, korkma sakın.
Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur halimin. Küllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı Ama doğar elbet. Bu geceki hikayesi uzun olur halimin.
Sokağın kokusu da iri beden gibi. Kimine pis gelir, kimine terli. Kimi devam der, kimi yeterli. Kimi şükrediyorken kimi beterdi. Bu duygusallıklar hep gecedendir. Biliyorsun buna da fazla direndim. İyi kötü kimseyi tam seçemem ki. Karışma sen, bu benim meselemdi. Doğruya inan ve bul. Seni yanlışa götüren küçük bir mum. Karanlık her yer dur. Doğruyorlar seni vur. Nerede sahtelik oradasın. Bir anlık şöhretin kolpası. Sevgi yürekte olur dedim anla, şaşırtmasın sizi kolkası. Kardan yürekli kaygan adamlar, eriyip yok oluyor paraya tapanlar. Desteği rant ve basamak sananlar, anlamasanız da manzaram anlar. Bu dünya pis bir küvet, hadi kusta bir dolsun. Hazmedemiyorsan bolsun, insansın, ne sahnede solsun. Ayrım yapıyorsan anca bir donsun. Kış gelsin hali anlar, kimi yağmuru görünce ağlar. Dur, hikaye bitmedi bilmiyorsun. Ölü sandığın herkes sağlam. Ey dünya, bana boş musun? Bunu biliyorsun, üstüne suçlusun. Üzerime kan sıçrattın sabiydim. Bana kocaman bir gençlik borçlusun.
Annem babam ağlıyor. Ses veriyorlar, bir kimse yaşıyor ama kimse gelmiyor. Duyduk seslerini, vuruyor, sesleniyor, sesleniyorlar, bizi kurtarın diyorlar, kurtarın diyorlar. Kurtaramıyoruz, nasıl kurtaracağız abi? Nasıl kurtaracağız? Baksana şu duruma ya, bak abi şu duruma bak ya. Öyle bir şey yok ya. Nasıl bir şey yok ya.
Allah bize yardım etsin, bize dua etsinler. Kurban olduğum herkesten bize dua edin.